Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda buzdolabının buzluk kısmı soğutuyor. Fakat alt kısım soğutmuyorsa ne yapmamız gerekiyor? Bunun üç tane sebebi var arkadaşlar. Bu üç sebebi de tek tek inceleyeceğiz. Bu üç sebebe geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. Hadi başlayalım. Öncelikle tabii ki buzdolabının fişini çekerek işlemimize başlıyoruz. Evet, komple boşalttıktan sonra şimdi burası biraz zorlu olabilir. Çünkü bunun arka kısmı genelde buz donmuş vaziyette oluyor. Buzdolabının şuradaki pervaneyi görüyorsunuz. Bu pervanenin kontrolünü yapmamız gerekiyor. Çünkü e, buzdolabının eğer üst kısmı soğutup alt kısmı soğutmuyorsa en önemli sebep şu pervanenin çalışıp çalışmaması arkadaşlar. Bu pervaneyi kontrol edeceğiz çalışıp çalışmadığını. Ama onu yapmamız için öncelikle bunu tekrar yerine takmamız lazım. Çünkü bunu takmadığımız zaman çalışmayacaktır. Şöyle söktüğümüz gibi. Evet. Buzdolabından sesi duymaya başladık çok inceden. Şimdi şöyle çevireceğim.
Bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Bu kapının kapalı olduğunu ve buzdolabının çalışması gerektiğini söylüyor. Bir tane de aşağıda var. Şimdi bunların ikisine bastığımda bakalım pervane çalışacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi pervane ne yaptı? Çalışmaya başladı. Bunu test ettik. Eğer pervane çalışmıyorsa pervaneyi sökeceksiniz. Bir soğutmacıdan bir tane pervane alıp buraya takarak buzdolabının tekrar kontrolünü yapıp çalışmasını sağlayabilirsiniz. Birinci problem bu. İkincisi buranın buzlanması olabilir. Buzlanma olduysa e, dolabınızın fişini çekin ve iki gün bekletin arkadaşlar. İki gün sonra e, tekrar çalışmaya başlayabilir. E, üçüncü kontrol edeceğiniz yerde şuradaki, bakın şu köşe ve şu köşedeki hava kanalları. Bu hava kanallarını ne yapıyor? Burada soğukluk oluyor. Bu soğukluğu pervane hava kanallarından aşağıya, yani, yani şu hava kanallarına gönderiyor. Bu hava kanallarıyla birlikte sizin e, dolabınızın alt kısmının soğumasını sağlıyor arkadaşlar. Yani buralardan bir şöyle kablo e, gibi bir şey yardımıyla tıkanma var mı yok mu diye oraya doğru e, bir kabloyu veya bir çubuk şeklinde bir şey sokarsanız aşağıdan göreceksiniz. E, görmüyorsanız tıkalı demektir. Biraz ne yaparsınız? Sıcak su oradan e, dökersiniz. Tabii buzdolabının boş olması gerekiyor arkadaşlar. Buzdolabı boş olduğu için de o sıcak suyun aşağıdan çıkması sizin için herhangi bir problem yapmayacaktır. E, dolabınızın işlem bittikten sonra, yani şimdi kapatacağız. Kapattıktan sonra da tekrar bir daha kontrolümüzü yapacağız. Evet arkadaşlar, kapatma işleminden önce de yine buzdolabının fişini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, buzdolabımızı kazasız belasız topladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kapaklarımızı kapatıp iki saat bekliyoruz. iki saat sonra buzdolabımızın içini doldurup kullanmaya devam edebiliriz.